Yine benim arabamın yanına gitmişler ya. Ne yapıyorlar bunlar benim arabama yine? Oh, şunlara bakın. Ellerinde polis yazıları var. Ne yapıyorsunuz? Geliyorum oraya şimdi. Aa, ne yapmışlar arabayı yine? Polis arabası yapmışlar.
Aa baba.
Oh. Aa, ne yaptınız arabayı?
Sence nereye yapıştırsam?
Aa, benim arabam ne olmuş? Nisa elindekiler ne? Polis arabası. Aa, polis yazısı yazmışlar, arabama yapıştırıyorlar.
Ben yapıştırmaya başlıyorum.
Aa, yapıştırıyor. Nisa yapıştırıyor. Ya güzel mi oldu acaba? Hiç de güzel olmadı. Araba değişti ya.
Bak ben de buraya yapıştıracağım.
Aa, orası güzel oldu. Ya burası da idare eder. Aa, öne yapıştırıyor. Nisa öne yapıştırdı.
Onu da
Maviyi nereye yapıştırıyorsun? Aa, bakalım beğenecek miyim? Bakalım arkadaşlar beğenecek mi?
işte.
Aa, ne güzel oldu. Güzel oldu ya. Böyle renkli oldu araba. Evet. E çıkartalım onları.
Hayır, çıkarmayacağız.
Aa, olmaz. Ama böyle çıkarmadan olmaz ki.
Bunlar sonsuza dek kalacak.
Aa, sonsuza dek olur mu? Lamba da içinde.
Olur.
Lambayı da takmışlar. Polis lambası da takmışlar ya. Kim şoför?
Ben.
O biniyorlar. Arabaya biniyorlar. Polis arabası yaptılar. Arabaya biniyorlar. Melisa ile Nisa'nın arabası olmuş. Şoför kim oldu?
Ben.
Şoför olmuş. Melisa şoför olmuş. Polis arabasını çalıştırıyor. Nereye gidiyorsun? Melisa nereye gidiyorsun?
Göreve.
Aa, göreve gidiyorum diyor. Melisa göreve gidiyormuş. Nisa sen ne yapıyorsun arkada?
Ben de oturuyorum.
Aa, oturuyorum diyor. Nisa yolcuymuş.
Ben de tutukluyorum.
Aa, tutukluyormuş. Nisa büyüyünce polis olacakmış, değil mi? Cesur polisler.
Ben de insanları kurtarıyor.
Kurtaracaklar, değil mi? Herkese yardım edecekler.
Nisa da sorguluyor.
Nisa da sorguluyormuş. Bunları işiniz bitince çıkartın, ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz, hadi bay bay.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.